İç Mimarlık Yüksek Lisans Programı Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde açılmıştır. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerini kabul edecek. Programın dili Türkçe ve normal öğrenim süresi bir senesi ders, bir senesi de tez aşaması olmak üzere iki senedir. Programa iç mimarlık, iç mimarlık ve çevre tasarımı, mimarlık ve endüstri ürünleri tasarımı bölümü lisans mezunları başvuruda bulunabilir. Program müfredatı iç mimarlıkta dört ana alanda uzmanlaşma olanağı verecek biçimde yapılandırıldı. Bunlar iç mekan tasarımı, yeniden kullanıma adaptasyon, fiziksel çevre kontrolü ve insan mekan etkileşimi alanlarıdır. Bu konularda çalışmak isteyen öğrencilerimizi aramıza bekliyoruz.